Şimdi merdivenlerden çıkıp cips kutusuna giriyoruz. Hemen buraya atlıyorum. Yappa. Bu merdiven hiç sağlam olmamış. 2, 3. Hoppa. Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Ay Maşa, ben artık çok yoruldum. Ay biraz dinlenip öyle mi gitsek? Ay yok yok. Hadi gel gidip o kovadaki şekerimizi de alalım. Ondan sonra market kapanırsa hiçbir şey alamayız küçük cadı. Sonra gelince dinleniriz. Ay tamam tamam ya. Öf küçük cadı ya. Sen de rahat dursaydın, sihirli güçlerini annene vermeseydin. Ay ne yapayım, ne yapabilirim Maşa? Annem hemen sinirlenince benim sihirli güçlerimi alıyor. Ben de hiçbir sihir yapamıyorum. İyi tamam tamam. Hadi gel. Yürü çabuk gidelim, market kapanacak. Aa Maşa, buradaki cipslere bir şey olmaz öyle değil mi? Ay yok yok, bir şey olmaz. Kardeşlerim bu saatte uyumuşlardır bile. Onların uyku saati çoktan geçti bile. İyi tamam o zaman hadi gidelim. Abla ya, hani ablam cips alacaktı bize. Ay Maşa bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ay hadi artık yatın. Tamam ben söz veriyorum size. Akıllı güzelce akıllı kızlar olursanız, güzel güzel yatarsanız sabah kalktığımda size cips alacağım. Bana ne ya, bana ne? Ben cips istiyorum. Cips yemeden yatmayacağım işte, yatmayacağım. Cips istiyorum. Cips cips cips. Hop cips istiyorum. Cips cips. Aa, ben de istiyorum. Kardeşim isterse ben de istiyorum. Cips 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 istiyoruz biz, cips. Bize ne ya, cips istiyoruz işte. Ay tamam tamam ya kızlar. Tepinip durmayın. Uf, hemen şu yakındaki bakkaldan bir tane küçük cips alıp geleceğim size. Hayır küçük değil. En kocamanından istiyorum ben. En büyüğünden istiyorum. Ay Maşa en büyük istiyorsa ben de en büyüğünden istiyorum ablaya. Bana ne, bana ne. Tamam kızlar tamam. Ay, gidip bir an önce cips alıp geleyim. Yiyin de hemen uyuyun. Ben de artık birazcık dinleneyim. Ablam da sizi bana bırakıp gidiyor her seferinde. Yaşasın. Bak gördün mü kardeşim? Biz böyle ağlayınca ablam her istediğimizi yapıyor. Bundan sonra bir şey istediğimiz zaman ağlarız, anlaştık mı? Böyle istiyoruz, bana ne bana ne bana ne bana ne diye zıplayacağız, tamam mı? Tamam tamam, böyle mi yapacağız? Bana ne istiyorum, bana ne bana ne bana ne. Ah, ay evet evet kardeşim. Ay zıplamaktan yoruldum, düşüyorum. <laughs> Ay evet kardeşim, tam da böyle yapacağız, anlaştık tamam mı? Anlaştık anlaştık. Of ya, ben bu saatte nereden bulacağım şimdi cipsi? Ama neyse, bunlar cips yemeden uyumazlar. En iyisi açık bir bakkal bulursam alayım. Ah, bu da ne böyle? İnanmıyorum. Aa, harika. Kocaman bir kova dolusu cips. Ay inanmıyorum, bunu buraya kim koydu acaba? Hemen kızları çağırmalıyım. Kızlar, kızlar hadi gelin, size sürprizim var. Ay abla ne oldu ne oldu, ne çabuk geldin sen? Yoksa cipsimizi mi aldın? Evet kızlar, cips aldım, hem de en kocamanından bakın.
Aa, İnanmıyorum. Bu da ne böyle? Bizim evimiz kadar büyük bir cips. Aa, gerçekten de abla ya. Sen bu cipsi nereden aldın böyle? Kocaman bir kova dolusu. E kızlar, siz benden cips istediniz, ben de hemen getirdim. Ay yaşasın canım ablam. En sevdiğim ablam sensin. İyi de ablacığım, biz bu cipsi nasıl yiyeceğiz? Bunun kutunun hiç açılacak hiçbir yeri yok. Aa evet kızlar, bunu düşünemedim. Aa, ben de cips aldım. Gerisi de size kalmış artık. Aa, ben biliyorum biliyorum. Buraya kocaman bir merdiven koyup üstüne tırmanabiliriz. Benim içeride merdivenim vardı. Hemen o merdiveni getireceğim. Ranzamın merdiveni. <laughs> Ha, çok iyi fikir. Hadi kardeşim, ben de sana yardım edeyim. Aa, merdiven mi? İyi de sizin ranzanız yok ki. Neyse. Galiba bu maşalar bir şeyler karıştırıyorlar. Ay, cips yiyeceğiz. Ay inanmıyorum, şuna bak, harika. Makarna cips bile var içinde. En sevdiğimden. Ah, işte oldu. Hadi bakalım. Şimdi merdivenlerden çıkıp cips kutusuna giriyoruz. Yuppi. Yaşasın. Oy harika. Ben hemen buraya atlıyorum. Yuppa. Ay çok güzel. Ah, ben de bekle kardeşim, ben de geliyorum. Ay bu merdiven hiç sağlam olmamış. Ay düşmeden çıkayım şöyle yavaş yavaş. 1, 2, 3. Aa kızlar, hepsini bitirmeyin, ben de geliyorum. Wow, harika. Geliyorum kızlar. Sıkı durun. Hoppa. Bunlar gerçekten harikaymış. Ay ablacığım, sana inanamıyorum, bize bir sürü cips almışsın. Evet kızlar, hep birlikte yiyelim diye. Ay ben şundan da yiyeceğim. Makarna olandan da yiyeceğim. Ay kızlar, galiba biz çok fazla cips yedik. Bütün cipsi bitirmişiz. Ay ablacığım, evet ben ayağa bile kalkamıyorum. Eyvah! Ne oldu Maşa, ne oldu? Ay ablacığım baksana, burası çok yüksek. Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Ay inanmıyorum. Ay evet ya. Cipsler varken burası yüksekti. Kolayca çıkabilecektik. Bütün cipsi yedik ve kutunun altına kadar indik. Şimdi buradan nasıl çıkacağız biz? Ay şimdi biz cips kutusunun içinde mi kaldık? <laughs> İnanmıyorum ya. Ay kızlar ağlamayın, zaten karnım çok ağrıyor. Benim de ablacığım ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Abla. Abla.
Of Maşa, Maşa, Maşa bana bir şeyler oluyor abla. Küçük cadı, o şekerlerin çoğunu sen yedin. Cipslerin çoğunu da ben yiyeceğim. Olmaz öyle şey Maşa. Birlikte yiyeceğiz. Biz ikimiz yiyeceğiz, öyle anlaşmıştık. Ama şekerlerde de öyle anlaşmıştık. Şekerlerin çoğunu sen yedin. Cipslerin çoğunu da ben yiyeceğim. İyi tamam ya tamam. Ben zaten çok cips sevmiyorum. Hadi gel bir an önce gidip cipslerimizi yiyelim. Aa, olamaz. Cipslerimiz yok. Ne? Cipsler mi yok? Nasıl yok ya? Ay, o da ne? Kardeşlerim. Kardeşlerim cips kutusunda. Bunların burada ne işi var? Ben sana söylemiştim Maşa. Kardeşlerim bunların hepsini yiyecek demiştim. Ay küçük cadı ya, ben nereden bileyim? Onlar uyuyorlardı. Kardeşlerim. Ay küçük cadı yardım et, kardeşlerime bir şey olmuş. Baksana hiç hareket etmiyorlar. Öylece yatıp kalmışlar. O iyi olmuş işte, iyi olmuş. Cipslerin hepsini yerlerse böyle de hasta olurlar işte. Hiç de bile yardım etmeyeceğim sana. Ben gidip kendime yeni yeni cipsler alacağım. Ya küçük cadı çok kötüsün sen ya. Kardeşlerime imdat. Ambulans çağırın. Ambulans yok mu ambulans? İşte ambulans geldi. Dayanın kardeşlerim. Sizi oradan kurtaracağım. Oh, Maşa neler olmuş burada? Ay kocayı kocayı. Hemen kardeşlerimi kurtarmam lazım. Bu kutunun içinde kaldılar. Üstelik de galiba çok cips yedikleri için bayılmışlar. Olamaz. Çocuklar çok cips yemiş. Öyle mi? Bu çok tehlikeli. Çok fena hasta olmuşlardır. Onları hemen oradan çıkarmamız lazım. İyi ama kocayı nasıl çıkaracağız? Baksana burada merdiven var. Merdivenle buraya kadar çıkarım. Ama içeriye nasıl gireceğiz? Merak etme Maşa. Benim ambulansımda bir tane kaydırak vardı. Şimdi o kaydırağı da bu kutunun içine koyacağım. Ne? Ambulansta kaydırak mı? Evet evet. Ben tedbir olsun diye ambulansımda her zaman bir kaydırak ve bir merdiven taşırım Maşa. Hemen kaydırağı getiriyorum. Ah, çok ilginç. İlk defa ambulansta kaydırak duydum. Ay neyse, kardeşlerimi kurtarsın da ambulansına ne koyarsa koysun. Hiç önemli değil. Şimdi Maşacığım ben bu salıncaktan, ben bu merdivenden çıkıp kaydıraktan içeriye gireceğim. Sana da bir ip vereceğim. Kardeşlerini bağlayacağım. Sen de yukarıya çekeceksin. Anlaştık mı? Tamam tamam kocayı, anlaştık. Hadi o zaman. Ben şimdi şuradan şöyle gideyim. Buradan da kayayım. Oo, ne kadar yüksek. Çocuklar buraya nasıl da girmiş. Hoppa. Ah, inanmıyorum ya. Galiba kafamı çarptım.
Neyse şuradan şöyle durayım. Şimdi ben kardeşlerini sana sırayla vereceğim Maşacığım. Çek deyince çekeceksin. Tamam kocayı tamam. Burada hazır bekliyorum. Hadi Maşa şimdi çekebilirsin. Tamam kocayı. Hemen ipin ucundan tutuyorum. Ay bu ip de nerede? Ay tamam tamam hemen çekiyorum kocayı. Hadi bakalım benim güzel kardeşim. Ay ne kadar da ağırsın sen böyle. Hop işte oldu. Seni kurtardım kardeşim. Hadi bakalım sıra sende küçük Maşa. Oh, küçük Maşa biraz hafif. Çünkü hiç yemek yemiyor. Hop işte küçük Maşa'yı da kurtardım kocayı. Diğer kardeşimi de gönder. Tamam Maşacığım çekebilirsin. Çekiyorum çekiyorum kocayı. Ah gel bakalım benim yaramaz küçük kardeşim gel. Sizi gidi yaramazlar sizi. Şunlara bak. Hiç duymadılar bile. Ay kocayı bir an önce onları hastaneye yetiştirmem lazım. Hadi lütfen. Tamam Maşa tamam sen hiç merak etme. Hemen ambulansımızın kapağını açalım. Kızları içine yerleştirip hemen götüreceğim. Ben çok hızlı bir ambulans şoförüyüm. Gel bakalım büyük Maşa, ilk önce senden başlayalım. Aa, zavallı kızlar. Kesin bunlar ablalarının sözünü dinlemişlerdir. Yoksa bu ufaklıklar tek başına bir şey yapamaz. Sen öyle zannet kocayı. Ufaklıklar daha yaramaz. Tamam Maşacığım merak etme. Ben hemen onları götürüyorum. Sen de arkamızdan gel olur mu? Tamam kocayı geliyorum. Oh kardeşlerim, kardeşlerim benim. Of kocayı keşke beni de ambulans alsaydın.